Merhaba arkadaşlar, benim adım Berk. Yanımda da Atakan var ve yine aynı soygun. Mu? Aynen, maalesef yine aynı soygun. Bu sefer 4 kişiyiz.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Atakan. Fuck. Bu adamlar mallık yapmasın. Biri 8 level zaten.
Bak 3 deyince basıyoruz maskeleri, tamam mı?
Dur dur dur, bekle bekle.
1.
Ya aç amına koyayım. Yapacağınız işi sikeyim. Az gizli gidelim dedik. İn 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 aşağı.
Ya of, kim bastı ya?
Ya kameralar aradı otomatik. Dur, git git şu şeyi al mal. Hep ben bu işleri yapacağım değil mi? Ha.
Mal geliyorum ben, siktir git.
Bir dahaki sefere sarkta olsun da şu araba soyma işini yapalım.
Ya orospu.
Yine sniperlar amımıza koyacak ya. Dur, bu sefer 4 kişiyiz ya, bütün şeyleri açabiliriz ha. O depozitleri daha fazla ödül alabiliriz.
Drill nerede?
Koydum mal.
Kursana drill'i mal.
Kuruyorum mal, amını siktim.
Tamam uç, ammo at buraya bir tane.
Birinde key card mevcut. O ne bok edecek? SWAT gelir şimdi. Bak yine ayaktalar ya. Fahrettin piçi gelecek bir ara. O tekli money buldum, money money. Money'ler var burada. Burada başka var mı?
Manicikler, manicikler.
Var. Var. Oh.
Ben arkayı tutuyorum.
Fazladan para alıyorum lan bir sürü. Ha, öyle olmuş, tamam. Ya, amını siktim, SWAT'ları gelmiş yine.
Hı.
I'm back.
Ah, oğlum ı basmıyor. Ya kodumun rehineleri. Ya girdik 8000 lira. İkisi de geberdi. Orospu çocukları. Geberin lan.
Bak SWAT'lar çevrelenmiş her yeri. Dur bir bok deneyeceğim ben.
Kaldır onları.
Ya insene Reyne amcı. Reyne akıyor Reyne. Amını siktimin Reyneleri. Lan ölüyorum. Al işte 8000 girdi götüme. Ya orospu çocuklara ne yapıyorsunuz siz ya? Girdi 8000 götüme, girdi girdi.
Bana girdi ya.
Orospu çocuğu reyneler. Yarrak gibi geziniyorlar ortada. İkiye iş hallediyorsun.
Ya zırhımı Ben çatıdan
Tırt çıktı amına koyayım.
kodumun sniper'ı nerede ya? Siktir ya, ne vuruyorlar ya böyle.
Oğlum çok aşiret gibiler. Biz 4 kişiyiz. Bunlar da 4 kişi olsa kelleden vurmaya çalışıyorum ben.
Ben vuramıyorum ki, vuramıyorum ben.
Orospu çocukları hayvan gibi zırhları var. Ölmüyorlar.
Abi vurdum, adamın kask havaya uçtu. Şurada rehine vardı, o kaçtıysa. Ha, kaçmamış, güzel.
Bağlılar kaçamıyor elleri. Aa, sniperlar gelmiş bile. Bozuldu makine, bozuldu.
Tamir et, tamir.
Ediyorlar adamlar. Abi boş mal mal sıkıyorum ben de. Vurucu team, Allah ekber. Dur bir ben şuraya bir tane şey atayım.
Çanta bıraktılar, çanta.
Tamam harca şimdi, orospu çocuğu gibi mermi harca. Var mı mermimiz? Dur lan dur, şu şeyleri alacağız, onlar ne? Ha, kaçırmak için çabuk.
Çanta.
Ananı sikeyim, ölüyorum. Ana lan. Öldür şu adamları da ben çantaları alayım.
Sen git, ben koruyorum seni.
Tabii iki kişi daha lazım. Mermileri alıp gideceğim lan, bu mermilere bak.
Vurdum orospu sniper'ı.
Sen de al bir tane.
Orospu çocuğu. Ölmedi ama neyse.
Ne tarafa koyacağız?
Göz. Nerede lan? Ana bu sefer yukarı koyuyoruz çatıya. Gel arkadan çatıya gel. Oğlum çatı daha kötü olacak ya. Gerçi daha iyi lan. Daha şey yapabiliriz. Bak iki adam olması daha iyi oldu bak. Biri tamir ediyor, zorlanmıyoruz.
Nerede lan? Ha.
Çatıda. Oğlum silah çok sekiyor ya. Öleceğim ananı sikeyim, öleceğim. Hayır hayır. İyi bir şey olmadı pek. Müziklere bak amına koyayım.
Ya yuh ya. Amına koyduğum sniper'ları ya.
Oha. Şuş lan, kaç kişi bunlar?
Bak rehine var amına koyduklarım, bana vuramazsınız böyle.
Göremiyorum ki abi. Sniper vuramıyorum.
Aa rehineyi vurdu hoşlar. Ya yok, rehine göt korkusundan yere yatmış. Daha yatan var mı yere?
Tamam hazır şey hazır. Ananı sikeyim, ananın amını sikeyim. Ah ölüyorum. Böyle cephane alam lan ben. Benim cephanem, ben alacağım önce. Oğlum senin canın ne lan öyle? İşler acısı.
Sniper'lar.
Lan lan kapı açılmış, ne oluyor diyorum ben de. Hadi beyler sömürün sömürün, bak kaç kişiyiz. Sen kapıyı, ben koruyorum kapıyı, sen sömür. Öleceğim. O ne ara buldu lan? Anam buldu parayı adam ha. Al işte adam düştü.
Oğlum benim cana baksana.
Bomba attılar. Ya kim vuruyor?
Düşeceğim düşeceğim.
Oğlum nereden vuruyorlar? Allah'ım.
Çatıdalar oğlum bak, her zamanki yerdeler işte.
Tüm Amerika yolladılar amına koyayım ya onları. Al işte. Kalkanlı geldi. İyi siperler var burada yine. Az olsun. Ah cephane altta kaldı ya.
Cephane bitti lan, son cephaneyi ben aldım.
Ha. Buradan da geliyor götlere bak. Da buradan gelecek beyinlerini sikeyim onların ben. Geri zekalılar da amına koyayım. Bu kadar fazlalar ama bir yandan da mallar. Amına siktim şu kapılara bak. Aa elektrikli geliyor.
Ya amına koydum ha.
Lan lan ölüyorum. Ananı sikeyim ne oluyor?
Düştüm.
Lan siktir ölüyoruz. Sniper'lara. Lan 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 herkes düşmüş.
Ya yeter be orospu çocuğu, dibime ne giriyorsun? La kaldırsanıza.
Ama korsan sen. Dibine girdi değil mi? Ben de gördüm seni orada. Adam götüne girdi ama.
Çocuk yaptık la, ananı sikim ya, mermi yokmuş.
<laughs> Çocuk yaptık.
Ya tık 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 vuruyor ya, tık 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 vuruyor, sinirim bozuldu.
Ya kim vuruyor ya? Kim vuruyor ya? Kim vuruyor?
Allah! Koskoca padişahım lan ben, siz kimsiniz?
Ben de şehzadeyim oğlum. Padişah yarısı. Ne ananı sikeyim bu ne?
Oğlum şu zırhlı orospu çocuğunu öldürün.
Ya herkes düşüyor amık. Lan lan kim vuruyor? Oğlum adam kaldıra kaldıra bir yarrak oldum ya.
Adam tam takla atarken düştü ama. Lan adamı illa ayağa kalkacağım değil mi? Amını siktimin nereden vuruyor? Ne gelmez şey adammış bu da göt ya. Çantayı niye almış mı? Bak orospu çocuğu, orospu evladı ya. Bak kalktı gene ya. Abi sniper. Tamam öldüm hepsi, öldürdüm hepsini. Ben olmasam ha bir şey olmuş lan, ölmüş biri. Bir kişi eksiyiz.
1,5 dakika sonra doğacak yeniden.
Çok. Geldiler yine amını götünü yar.
Aa bak doğdu Shadow Snake.
Hadi.
Oy headshot çektim sniper'a.
Amını siktim uçağı nerede kaldı? Adam durumu söylüyor da müzikten anlamıyorum ki, müzik coşuyor. Ha 30 saniye. Tamam 30 saniye kaldı. Amını siktim, vurma bak vurma, o fısıvas silahını sikerim senin ha. Hep aynı silah kullanıyor zaten. Bir pompalıları bir şeyleri var bu kadar. Mermilerin hepsi anlamına girsin. Geliyor uçak. Biz çıka koyalım hadi. Şimdi nereden kaçıyorduk?
Dur bekle, alamadı ki geri zekalı uçak.
Ulan çantayı almış çantayı.
Geri dönecek şimdi.
Adam çantayı almış. Adam niye çantayı aldın lan?
Ya mal!
Çantayı oradan almış ya. O yüzden almadı uçak. Aptal aptal. Amını götünü.
Geri zekalı ya. Odadan atacağız bir daha bunu görürsek.
Amını siktim malı. Bir de 29 level amına koyayım. Ya niye alıyorsun çantayı? Şimdi bir o kadar daha beklersek var ya.
Ne mal insanlar var ya. Uçak da gelemiyor şimdi. Bir dönüş yapamadı amını siktim uçağı. Bak vurma bak, belanı siktirtme. Vurma vurma. Nereden vuruyorsunuz ya? Nereden vuruyorsunuz? Nereden? Ya nereden vuruyor?
Gerizekalı gibi ortada beklersen vurulursun tabi.
Hayır amık, nereden vurulduğuma ben şey alıyorum.
Arkandan bak, arkanda ben öldürdüm şimdi. Bak hah, geliyor yine.
Amını siktim. Orospu çocuğu. Ha geldi.
Yine alamadı. Ha aldı.
Şaşırdım mı? Orospu göt amcık. Lan müstakil evliler.
Onun kim aşağıya bak aşağıya.
Lan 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 lan. O çatıya bak. Amını sikeyim, ölüyorum. Öldüm amına. Herkes bana koşuyor.
Tecavüz ediyor sana. <laughs>
<laughs> Karı yerde karı bulunca ben. Gel gel elektrikçi gel gel. O kalkanla o merdivenleri çıkan beynini sikeyim seni. Ya nerede kaldı bu adam ya? Ya bak senin ananı sikerim ha. Ananı o.
Ananı babanı dağda kayarak sikerim.
Ya. Abi gelsenize şuraya, siz ne yapıyorsunuz? Çantayı korusanıza. Öldü orospu çocuğu, aşağı düşersin böyle. Barkın yıkılır inşallah. Niye gelmedi bu uçak ya? O adam yüzünden video uzuyor ha. Bir de ona biniyorlar ya.
Gel gel bin belki.
Hayır oğlum, öyle kaçmıyorduk, hatırlamıyor musun? Tünelden kaçıyoruz ya.
Stupid. Aha geliyor. Aha aldı la bu sefer.
Orospu çocuğu. Hadi gidiyoruz hadi. Ananı sikeyim.
Ya sizin Allah belanızı versin.
Neredesin amık?
Öldüm. Hah, yere yapıştı.
Ebenin amcındaki kıllar. Gel şuradaki şeye. Tamam ölmüşsün amık.
Hı.
Bu gerizekalılar nerede? Bak bak ne yapıyorsun orada sen? Amını siktim mal. Ne yapıyorsun orada? Ne bok yiyorsun orada? Neden yani? Neden? Ya herkes düştü.
50 saniye daha. Atla aşağı direkt atla.
Dur adamı kaldırayım lan. Kaldırdım kaldırdım hadi. Öldüm amına. Tek o adam kaldı.
40 saniye var benim de.
Lan içeri girsene amcık o şapı mal. Heh. Benim ne kadar kalmış? Ben nereden görüyorsun? Ha 1,5 dakika var daha. Amını sikeyim. Amının amını sikeyim ya. Tamam tamam. Dur hala umut var. Orospu çocuğu gibi bütün Amerika'yı yolluyorlar amını siktimin adamları. Bütün Amerika burada ya. Heh, doğdu yanında adam. Ben de doğacağım bir dakika sonra. Bak yan odada, yan odada. Lan bir adam vuramıyorlar ya. 40 saniye dayanın, 45 saniye.
Dur dayanın orada, kalın orada. 35. Bir LOL videosu çekek ya.
Bunu da çekeriz. Ananı sikeyim.
Dur dur ay, canını kaybetmesen canını full bak. Orada kalın sadece. Adamla aynı anda doğacağız hadi. Hadi. Yeniden doğuyoruz. Hadi Allah ekber hadi. Geldim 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 geldim. Oo 3 2 1.
Neredesin oç?
Doğdum yanınızda. Oo her şeyim.
Aha.
Her şeyim var tamam. Hadi coşalım. Paranın diyorum. SWAT yine mi bu ya? Hadi atlayın beyler, atlayın atlayın. Hop ananı sikeyim. Evet işte böyle devam. Devam devam, beni takip edin. Burada orospu çocukları burada da var. Burada da var amına koyayım. Fahrettin geldi, bir dakika bir dakika. Alo. Ha duymadım, dur tamam. Bekle dur. Fahrettin gelmiş, sen devam et.
Ya ananı sikim ya Atakan, ananı sikim ya. O Fahrettin de sikim, seni de sikim ya.
Ananı bu ne? Efendim. O ambalajı sen mi yapıştırdın?
Ne?
Evet.
Hiç. Sırf pahalı görsünler diye değil mi?
O. <laughs> Aynen.
Nasıl, nereden buldun onu?
Sence hangisini?
Ne?
Ya.
Dur bekle, kulaklığı çıkaracağım şimdi.
Çıkan oğlum, yankı yapıyor ses. Am suyu ya.
Aldın mı?
Almıştım ya. 250.
Hadi lan hadi. Mal biz GTA'nın mal.
E işte onu almıştım.
Bakayım lan dur. Limited benim oğlum. Limited satılmaz ki genelde.
Hani o senin de zaten. Ben
Sen ne aldın?
hiçbir şey eskisi
Ha. Ha GTA'nınkini buna yapıştırdın.
GTA'nın içine ne yapmıştım?
Piç. 2 dakika var hadi.
Kiminle oynuyor?
Berk var.
Hmm.
Hadi abi çok pişsin hadi ya.
Hadi hadi.
İyi mi kulaklık?
Evet. Lan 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 düştüm.
Geri zekalı mal. Canın gidiyor mu?
Hayır.
Peki.
Binsen arkaya mal.
Buraya da oluyor. 60 bin geldi bana. Oo, 2 level atlamışım. Oh yeah.
18 level oldum.
Hadi 30 olan. 30 olan.
19 oldum. 20 oldum.
Hadi kut ne olur sandık çıksın.
Ona aşık.
Hayır bu sadece 3 olacak. XP geldi ama. <laughs> 10.000 XP geldi.
Bana silah ucu geldi.
Adama 100.000 lira geldi lan.
Yuh.
Ya biz yarım saattir 60.000 çalmak için ne boklar verdik.
Vallahi ya.
Burada adam 100.000 kazandı fazladan. Vallahi tam bir orospu çocuğu. Hadi kapatıyorum videoyu. Görüşürüz hadi beyler.
Tamam. Neyse hadi arkadaşlar.
Gittim ben.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi.